Merhabalar, ben Engin Usta. Bugün tekrar sizlerleyim. Bugün çok güzel bir tarifle baş başayız. Ne yapacağız bugün? Tabii ki ahtapot. Ahtapot nasıl yapılır? Yani nasıl yumuşatılır? Dövülmüş böyle ahtapotum var. Yani böyle şey değil. Güzel bir ahtapot seçmemiz gerekiyor. Bu yoksa Moskova olabilir. Burada malzemelerim var benim. Ekmeğim var. Tuzum var. Tane karabiberim var. Tane karabiberiniz yoksa hiç kullanmayın. Sorun değil. Taze limonum var. Sirkem var. Üzüm sirkesi. Viskim var. Ve kırmızı şarabım var. Şimdi neden viski, neden kırmızı şarap kullanıyoruz? Onu anlatacağım ben sizlere. Şimdi bu yüzyıllardır yapılan bir tarif. Tabii ki bunu sadece limon, ekmek, tuzdan da yumuşak bir hale getirebiliriz ama şimdi biraz aroması güçlü yabancı mutfaklarda, dünya internasyonel mutfaklarda özellikle biz ne yapıyoruz? Alkol kullanıyoruz, alkol tüketiyoruz. Hani alkol ona göre kullanıyor. Alkol oranı güçlü olduğu için direkt bu tip ürünlerde veya soslarda güzel aromatik tatlar bırakıyor. Onun için biz kullanıyoruz. Şimdi biz öncelikle ahtapotumuz dövülmüş. Böyle ılık bir suya, soğuk bir suya salmayacağız. Ben su koydum. Ahtapotumuzu alıyoruz. Böyle ılık suyun içine ahtapotumuzu atıyoruz. Şöyle düdüklü tencere gibi böyle. Çok büyük bir tencerede yapmayacağız özellikle. Sirkem vardı. Sirkemi atıyorum. Viskim vardı. Viski atıyorum. Kırmızı şarabım var. Kırmızı şarap atıyorum. Tane karabiberim var. Tane karabiber atıyorum. Limonum var. Limonu atıyorum. Tuzum var. Tuz kullanıyorum. Ve ekmek atıyorum. Ekmeğim var. Ekmek ahtapotta pişmesini rahatlık sağlayacak. Yani yumuşamasını, ekmek maya görevi görecek yani suda. Bu maya görevi de ahtapota zarar vermeden güzel bir yumuşak bir kıvam yakalayacağız. Oran yakalayacağız ahtapotta. En kısık ateşe getireceğiz. En kısık ateşte şu anda zaten. Şöyle.
Ve kapağımızı kapatacağız. 2 saat bekleyeceğiz. Ara sıra kontrol edeceğiz. Dibine yanmasın diye suyunu kontrol edeceğiz. Kısık derecede ve en son haline bakacağız. Çok önemli bir tarif, çok önemli bir konu. Ahtapot pişirmek hakikaten sanat. Bazı ahtapotlar var 3-4 saate kadar, 5 saate kadar zaman alıyor. Biz onun için zaten alkol kullanıyoruz. Alkol sevmeyenler için de şöyle bir tarifimiz var. Şarap yerine üzüm kullanın. Kırmızı şarap yerine üzüm kullanın. Viski kullanmayın. Nasıl bir lezzet, nasıl bir tat olacak diye sorarsanız, aynı tadı yakalar mı diye sorarsanız, ahtapot aynı tada yakın olmaz, biraz sert olacaktır. Biz yabancı mutfaklarda kullandığımız için ahtapotumuzu orijinal tarif vermek zorundayız. Onun için biz alkol kullanıyoruz. 2 saat sonra güzel bir ahtapotla görüşmek üzere. Evet, şu anda 2 saattir, 2,5 saattir hatta yaklaşık böyle kısık ateşte ahtapotumuz böyle kaynadı kaynadı özleşti. Ahtapotumuz böyle lokum gibi oldu. Hani bak tandır olur ya, bak iyicene böyle tandır gibi bak kendiliğinden koptu. Kendiliğinden koptu. Böyle bir güzel bir ahtapot yapmak bir ustalık, bir sanattır. Hiç takozları da almadı. Bunu ızgarada da kullanabilirsiniz aynı zamanda. Ahtapotumuz çok lezzetli bir ahtapot oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi ben şöyle yavaş, çok bastırmadım ama çok az bastırdım. Kendiliğinden böyle tandır gibi dağılıyor. Şöyle göstereyim. Tandır gibi etinden dağılıyor. Şöyle. Çok bastırmadan gördüğünüz gibi dağılıyor. Lif lif oluyor. Hem takozu da dağılmıyor aynı zamanda. Bunu ızgaralarımızda da kullanabiliriz. Ahtapotumuzu. Ahtapotumuz çok güzel pişti. Şöyle ahtapotumuzu şöyle bir tane küçük bir parça aldım. Şöyle. Ben takozu çok sevmiyorum. Biraz zeytinyağı dökeyim. Buna limon falan hiçbir şey sıkmadım. Sadece bu aromasındaki orana bakacağım. Zeytinyağlı, yani tuz bile atmıyorum.
Muhteşem. Lezzet sıkabiliriz de sıkmadım. Çünkü ahtapotun has tadını almak istedim. Lokum gibi, tandır gibi. Yani bunu böyle bütün masaya sunabiliriz. Tereyağında ahtapot tandır diye de sunabiliriz. Izgarada da tek parça olarak sunabiliriz. Bütün sıcak yemeklerde kullanabiliriz. Soğuk salatalarında kullanabiliriz. Mezesini yapabiliriz. Trit yapabiliriz. Çok önemli bir konuydu aslında bu. Pişirme tekniği. Afiyetler olsun. YouTube'umuzda abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.